Zaman bizim bu dört boyutlu evrenimizde var. Beş boyutlu evrenimizde zaman yok. Zamanı ortadan kaldırabilir miyiz? Bunu mitolojide Zeus denedi. Babası Kronos idi. Kronometre, kronoloji, yani babasının adı zamandı. Zaman her şeyi yiyip yutuyordu, her şeyi öldürüyordu. Ve Zeus gitti, babasını öldürdü. Babasının karnından ölmüş olan ne varsa hepsi yeniden gün ışığına çıktı. Hepsi yeniden yaşamaya başladı. Değerli dostlarımız, eğer bir bilinç sıçraması yaşanırsa bu dört boyutlu evrenimizde de zamandan kurtulabiliriz. Biz kanallık sırasında geçmişe gidebiliyoruz. Zamanın da rengi var. Zamanın rengi kırmızı. Beş boyutlu evrene giderseniz ve oraya Türk bayrağımızı götürürseniz, Türk bayrağımız bembeyaz bir bayrağa döner. Zamanın olmadığı yer, sonsuzluğun olduğu yer bembeyaz bir nurdur.